Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda hazırladığım bir video, önemli bir video. İngilizce Türkçe günlük konuşmalar, pratik İngilizce cümleler ve telaffuz çalışması. İngilizce öğrenen herkese çok faydalı olacak bir çalışma. Ayrıca İngilizce konuşulan bir ülkeye gidecek, seyahat edecek herkesin ezberleyip kullanması gereken, kullanabileceği günlük konuşmalar, cümleler. Şöyle bir yıldız atalım. Mutlaka yazarak çalışın. Çok faydalı olacaktır. Geçen bütün cümleleri dikkatli bir şekilde dinleyip ezberlemeye çalışın. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan öğrencilerime, takipçilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. İngilizce Türkçe günlük konuşmalar. Öncelikle hi ile başlamamız lazım. Hi, selam demek. Hello, merhaba. Good evening, iyi akşamlar demek. Good night, iyi geceler. Yes, evet. No, hayır demek. Sir, bay, beyefendi. Madam ya da ma'am, hanımefendi demek. Please, lütfen demek. Please, lütfen. Thank you, teşekkür ederim. I appreciate it, minnettarım, teşekkür ederim karşılığını veriyor. Bakın bu son zamanlarda çok kullanılıyor. Thank you so much, çok teşekkür ederim. Excuse me, affedersin, affedersiniz demek. Hi, selam. Hello, merhaba. Bunları birleştirerek de kullanabilirsiniz pek tabii. Mesela hello sir, hello ma'am gibi. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Yes, evet, no, hayır. Sir, bay, beyefendi. Madam, ma'am, hanımefendi. Please, lütfen. Thank you, teşekkür ederim. I appreciate it, minnettarım, teşekkür ederim. Bir şey alırken, bir sipariş verirken de kullanılıyor. Birinden bir yardım istedik, bize yardımcı oldu. Orada da kullanabiliriz. Thank you so much. Thank you sir. Thank you ma'am. Çok teşekkür ederim. Excuse me, affedersiniz. Excuse me sir. Affedersiniz beyefendi. Excuse me madam, ma'am. Affedersiniz hanımefendi gibi.
Yesterday, dün demek. Yesterday. Today, bugün. Tomorrow, tomorrow, yarın. This morning, bu sabah. This week, bu hafta. This weekend, bu hafta sonu. All right, ok, okay, tamam demek. I want, istiyorum demek. Bir şey isterken sonuna please diye ekleyebiliriz. Nezaket katar. I do not want, istemiyorum ya da I don't want, istemiyorum. I understand, anlıyorum. I don't understand, anlamıyorum. It's okay, it's good, iyi karşılığını veriyor. Bunları da tekrar bir okuyalım. Yesterday, dün. Today, bugün. Tomorrow, yarın. This morning, bu sabah. This week, bu hafta. This weekend, bu hafta sonu. All right, ok, okay, tamam. I want, istiyorum. I do not want, istemiyorum. I don't want, istemiyorum. I understand, anlıyorum. I don't understand, anlamıyorum. It's okay, it's good, iyi. I don't understand you. Ben sizi anlamıyorum. Sizi, seni anlamıyorum. It's important. Bu önemli. It is important ya da it's important önemli. Önemli bir sıfat. It's very important. Bu çok önemli. Very, çok. It's urgent. Bu acil. It's very urgent. Bu çok acil. Can you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Bana yardım edebilir misin? Help me, please. Can you help me please? Bana yardım edebilir misiniz lütfen? I don't understand you. Ben sizi anlamıyorum. It's important. Bu önemli. It's very important. Bu çok önemli. It's urgent. Bu acil. It's very urgent please. Bu çok acil lütfen. Can you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Can you help me please? Yardım edebilir misiniz lütfen? Where is nerede demek. Where is bunun sonuna istediğimiz bir şey ekleyebiliriz. Where is the Rex Hotel? Rex Hotel nerede? Rastgele bir isim yazdım burada. Where is the subway station? Metro durağı nerede? Metro station yerine subway station daha çok kullanılıyor. Where is the nearest pharmacy? En yakın eczane nerede? Where is the nearest hospital? En yakın hastane nerede? Where is the taxi stand? Taksi durağı nerede? Taxi station yerine taxi stand diyorlar. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Where is nerede demek. Nerede? Sonuna istediğimiz bir şeyi ekleyebiliriz. Where is the Rex Hotel? Rex Oteli nerede? Where is the subway station? Metro durağı nerede? Where is the nearest en yakın pharmacy? En yakın eczane nerede? Where is the nearest hospital? En yakın hastane nerede?
Where is the taxi stand? Taksi durağı nerede? Burada hastane nerede kısmı silik çıkmıştı. Onun için üzerine yazdım. Hospital, hastane demek. What is the weather? Hava nasıl? What do you need? Senin neye ihtiyacın var? Absolutely not. Kesinlikle hayır. See you later. Sonra görüşürüz. No problem. Sorun değil. Have great fun. İyi eğlenceler demek. Bunları da tekrar bir okuyalım. What is the weather? Hava nasıl? What do you need? Neye ihtiyacın var? Absolutely not. Kesinlikle hayır. See you later. Sonra görüşürüz. See you. Görüşürüz. No problem. Sorun değil. Have great fun. İyi eğlenceler demek. What did you say? Ne dedin? What did you say diye de okuyabiliriz. Öyle söylendiğini de görebilirsiniz. Bu arada bir yıldız atalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Videoları takip edenler, kanalı takip edenler biliyorlar. W H questions deniyor İngilizce'de. Yani W harfiyle H harfiyle başlayan sorular diye düşünelim. What do you think? Ne düşünüyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsun? Please believe me. Lütfen bana inan. As soon as possible. En kısa zamanda demek. Şuraya bir yıldız atalım. Bunu şu şekilde kısaltıyorlar. As soon as possible. I have no idea. Hiçbir fikrim yok. Benim bir fikrim yok. What did you say? Ne dedin? What did you say? Ne dedin? What do you think? Ne düşünüyorsun? What are you thinking? Diye de söyleyebiliriz. Yani ne düşünüyorsun diye. What are you doing? Ne yapıyorsun? Please believe me. Lütfen bana inan. As soon as possible. En kısa zamanda. I have no idea. Hiçbir fikrim yok. What is your name? İsminiz nedir? My name is Alp. Benim ismim Alp. Buraya kendi isminizi yazarak söyleyebilirsiniz. Ben kendi ismimi yazdım. I am Turkish. Ben Türk'üm. I came from Turkey. Ben Türkiye'den geldim. I am a tourist. Ben turistim. I came here to spend my holidays. Ben buraya tatilimi geçirmek için geldim. Normalde spend fiilinin Türkçe karşılığına baksak, sözlüğe baksak harcamak karşılığını görürüz ama tatilini geçirmek anlamında da kullanabiliriz. What is your name? Hello, what's your name? İsminiz nedir? Merhaba. My name is Alp. Benim ismim Alp. I'm Turkish. Ben Türk'üm. I came from Turkey. Ben Türkiye'den geldim. Turkey yerine Türkiye karşılığı kullanılıyor. Artık biliyorsunuz. Onu da yazalım şöyle. I came from Turkey diye. Ben Türkiye'den geldim. Yine bir yıldız atalım. Şöyle.
I am a tourist. Ben turistim. I came here to spend my holidays. Ben buraya tatilimi geçirmek için geldim. Bir şey satın almak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? How much does it cost? Bu ne kadar? What is the price? Fiyatı nedir? How much is that? Fiyatı ne kadar? How much do I owe you? Benim size borcum ne kadar? It's expensive. Bu pahalı. It's very expensive. Bu çok pahalı. Bu cümleleri kullanabilirsiniz uygun yerlerde. How much does it cost? Ne kadar? What is the price? Fiyatı nedir? What is the price please? Fiyatı nedir lütfen? How much is that? Fiyatı ne kadar? How much do I owe you? Size borcum ne kadar? It's expensive. Bu pahalı. It's very expensive. Bu çok pahalı. Yine birini tanımak için sorabileceğimiz sorular var. How old are you? Kaç yaşındasınız? What's your nationality? Milliyetiniz nedir? Which country do you live in? Hangi ülkede yaşıyorsunuz? What's your job? Mesleğiniz nedir? I'm a teacher. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. I am an engineer. Ben bir mühendisim. How old are you? Kaç yaşındasınız? What's your nationality? Milliyetiniz nedir? Which country do you live in? Hangi ülkede yaşıyorsunuz? What's your job? Mesleğiniz nedir? I'm a teacher. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. I am an engineer. Ben bir mühendisim. Buraya kendi mesleğinizi yazarak söyleyebilirsiniz. What's up? Ne haber? Sokak İngilizcesi günlük hayatta duyarsınız. What's new? Yine yeni bir kullanım bu. Ne var ne yok gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. How are you? Nasılsın? I am fine, thank you. İyiyim, teşekkürler. You are welcome. Rica ederim. It's nothing. It was nothing. Bir şey değil. Birinden bir şey istedik. Bize yardım etti. Bunu it was nothing gibi de söylüyorlar. Şimdiki zaman düşünerek it's nothing gibi de söylüyorlar ya da biz söyleyebiliriz. What's up? Ne haber? What's new? Ne var ne yok? New yeni demek. How are you? Nasılsın? I am fine, thank you. İyiyim, teşekkürler. You are welcome. Rica ederim. It's nothing ya da it was nothing bir şey değil. Birini birilerine tanıtırken kullanabileceğimiz cümleler. It's my friend ya da he, she is my friend diyebiliriz. Erkekse he, kadınsa she dememiz gerekiyor. Bu benim arkadaşım demek. Burada it olduğu için kullanılmaz bir insanı gösterirken, tanıtırken kullanamayız diye düşünmeyin. Günlük hayatta böyle kullanılıyor.
He is my friend Rıdvan. Bu benim arkadaşım Rıdvan. He, erkek olduğu için bunu kullandım. She is my wife. Bu benim karım. He is my husband. Bu benim kocam. He is my brother. Bu benim erkek kardeşim ya da she is my sister. Bu benim kız kardeşim diyebiliriz. Hadi tekrar okuyalım. It's my friend. He is my friend. She is my friend. Bu benim arkadaşım. He is my friend Rıdvan. Bu benim arkadaşım Rıdvan. She is my wife. Benim karım. He is my husband. Bu benim kocam. He is my brother. Bu benim erkek kardeşim. She is my sister. Bu benim kız kardeşim. It's true. Doğru mu? Is it true? Doğru mu? Is it true diye de söyleyebiliriz. This is impossible. Bu imkansız. Oh, yes, it's true. Aa, evet, bu doğru. It's not true. Bu doğru değil. What would you like to do? Ne yapmayı isterdin? Ne yapmayı istersin? Why not? Neden olmasın? It's true. Doğru mu? This is impossible. İmkansız. Bu imkansız. Oh, yes, it's true. Aa, evet, bu doğru. It's not true. Bu doğru değil. What would you like to do? Would you? Would you? İki şekilde de söyleyebiliriz. İkisi de doğru olur. What would you like to do? What would you like to do? Ne yapmayı isterdin? İstiyorsun. Why not? Neden olmasın? This city is very beautiful. Bu şehir çok güzel. Do you have a free room? Boş odanız var mı? I am staying at Rex Hotel. Ben Rex Oteli'nde kalıyorum. How can I get to the city center? Şehir merkezine nasıl gidebilirim? Is there a restaurant near here? Buraya yakın bir restoran var mı? Near, yakın, nearest daha önce geçmişti. En yakın demek. Hadi tekrar okuyalım. This city is very beautiful. Bu şehir çok güzel. Do you have a free room? Boş odanız var mı? I am staying at the Rex Hotel. Rex Oteli'nde kalıyorum. How can I get to the city center? Şehir merkezine nasıl gidebilirim? Bu arada bakın burada get var. Daha önce yaptığımız güzel bir çalışma var. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesi diye. İngilizce'de en çok kullanılan fiilleri tek tek detaylı bir şekilde ele alıp fiillerle oluşturulan terimleri, deyimleri, ifadeleri çalıştığımız pek çok örnek cümle, cümle çözümlemesi, cümle tercümesi ile birleştirdiğimiz bir serimiz var. Serinin kartını buraya ekliyorum. İzlemediyseniz izleyip çalışabilirsiniz. Is there a restaurant near here? Buraya yakın bir restoran var mı?
Bir restorana gittik. Kullanabileceğimiz cümleler. Do you have a free table? Table. Boş masanız var mı? Can I have the menu please? Menü alabilir miyim lütfen? Can we take some water, some bread? Birazcık su, ekmek alabilir miyiz? Please. What is the dish of the day? Günün yemeği nedir? Dish of the day kullanılıyor. I will have the soup and the salad. Çorba ve salata alacağım ben. The check please. Hesap lütfen. Do you have a free table? Boş masanız var mı? Can I have the menu please? Menü alabilir miyim lütfen? Can we have the menu please? Menü alabilir miyiz lütfen? Can we take some water ya da some bread? Su, ekmek alabilir miyiz? What is the dish of the day? Günün yemeği nedir? I will have the soup and the salad. Ben çorba ve salata alacağım. The check please. Hesap lütfen. I speak a little English. Ben birazcık İngilizce biliyorum. A little diye kullanılır mı? Evet, kullanılır. I don't speak English. Ben İngilizce bilmiyorum. Bu arada biz dilleri bilmek diye kullanıyoruz. Onlar konuşmak diye. Bakın burada konuşmak fiili var. Biz bilmek, İngilizce biliyor musun? İngilizce bilmiyorum. Fransızca biliyorum gibi kullanıyoruz. Fark burada. I don't understand you. Ben sizi anlamıyorum. I can't help you. Sorry. Size yardım edemem. Üzgünüm. Bunu I can't diye de duyarsınız. I can't diye de. I need your help. Yardımınıza ihtiyacım var. Please. Which bus should I take to go to? Sonuna istediğiniz bir yere ekleyin. Şuraya gitmek için hangi otobüse binmeliyim? Take fiilini kullandık burada. I speak a little English. Ben birazcık İngilizce biliyorum. I don't speak English, sorry. Üzgünüm. İngilizce bilmiyorum. I don't understand you. Sizi anlamıyorum. Seni anlamıyorum. I can't help you. Sorry. Size yardım edemem. Üzgünüm. I need your help. Yardımınıza ihtiyacım var. Can you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Which bus should I take to go to blah blah city center mesela. Şehir merkezine gitmek için hangi otobüse binmeliyim? İstediğiniz ismi şuraya ekleyebilirsiniz. This is my driving license. Bu benim ehliyetim. This is my passport. Bu benim pasaportum. Do you have a visa? Vizeniz var mı? Yes, I have a visa. Evet, vizem var. I will stay here two days. Ben burada iki gün kalacağım. Can I call the Turkish consulate? Türkiye konsolosluğunu arayabilir miyim? İhtiyacınız olursa kullanabileceğiniz cümleler. This is my driving license. Bu benim ehliyetim.
This is my passport. Bu benim pasaportum. Do you have a visa? Vizeniz var mı? Yes, I have. Yes, I have a visa. Evet, vizem var. I will stay here two days. Ben burada iki gün kalacağım. Can I call the Turkish consulate? Türkiye konsolosluğunu arayabilir miyim? Where is the currency exchange office? Döviz bürosu nerede? Where are the toilets, please? Tuvaletler nerede acaba? Yine nezaketen lütfeni ekleyelim sonuna. Where is the lost and found office? Kayıp eşya bürosu nerede? Kaybolan ve bulunan şeylerin ofisi, bürosu nerede? I want to go to the airport. Ben havaalanına gitmek istiyorum. Do you have anything to declare at customs? Gümrüğe beyan etmeniz gereken bir şeyiniz var mı? Where is the currency exchange office? Döviz bürosu nerede? Where are the toilets, please? Tuvaletler nerede acaba? Where is the lost and found office? Kayıp eşya bürosu nerede? I want to go to the airport. Havaalanına gitmeyi istiyorum. Do you have anything to declare at customs? Gümrüğe beyan etmeniz gereken bir şey var mı? I have nothing to declare at customs. Gümrüğe beyan etmem gereken bir şeyim yok. These are my suitcases. Bunlar benim bavullarım. This is my luggage. Bu benim bagajım. They are not my suitcases. Bunlar benim bavullarım değil. My flight is at eight o'clock. Uçağım saat sekizde. Have a nice trip. İyi yolculuklar. I have nothing to declare at customs. Gümrüğe beyan etmem gereken, gümrükte söylemem gereken bir şeyim yok. These are my suitcases. Bunlar benim bavullarım. This is my luggage. Bu benim bagajım. These are not my suitcases. Bunlar benim bavullarım değil. My flight is at eight o'clock. Benim uçağım saat sekizde. Have a nice trip. İyi yolculuklar. Ve the end of the video. Geldik videomuzun sonuna. İngilizce, Türkçe günlük konuşmalar, pratik İngilizce cümleler ve telaffuz çalışması. Videomuzun sonuna geldik. Pratik bir çalışma yaptık. Umarım bu video İngilizce öğrenen herkese faydalı olur. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Videomuz daha çok kişiye faydalı olur. En başta söylemiştim. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz ve zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelen gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Benim ismim Alparslan Demir. Ben İngilizce ve Fransızca mütercim tercümanım. Yeminli mütercim tercümanım. Aynı zamanda yirmi sekiz seneyi aşan bir süreden beri Fransızca ve İngilizce öğretmeni olarak çalışıyorum. Sormak istediğiniz şeyler olursa ya da hocam şu konuyu çalışabilir miyiz diye konu talepleriniz olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.